Vedat'la yer misin yemez misine hoş geldin. Evet Evren, neden felsefe? Evet, teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Yine yine felsefe yaptı. Dedi ki boşluk, hiçlik, susarım, düşünürüm o halde. Evren, ne yapıyorsun bakalım son zamanlarda?
Anahtar.
Anahtar dedi. Siktirtme anahtarını diyoruz. <laughs> Evren, şimdi bir bölümümüz daha var diyelim mi? Sehpa yiyelim mi? Sehpa yiyelim mi? Canlı yayında. Hazır mıyız Evren?
Hazırız abi.
İşte. Evren'e takdim ediyorum. Bunu yiyoruz. Evren. Oha. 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 Oha oğlum lan. Pasta lan.
Yani Vedat abi gerçekten her seferinde bu kadar şaşırabilmen çok kıskanılası diyeyim yani.
Oğlum nasıl yapıyor lan bunu?
Bak abi tek gerçeklik var diyordum bir de.
Ne alakası var lan?
Abicim gerçek sandığın hiçbir şey gerçek değilmiş Vedat abi. Pastaymış. Anlatabildim mi?
Senden hiç ben tartışmak istemiyorum bu konuları.
Bak bu konuyu kestirip atmam beni, beni dolduruyor bak. Söyleyeyim yani anladım konteynerde fazla ve yoğun bir zaman geçirmiş olabiliriz ama bunu yapma bak yeter artık yani lütfen. Aa.
Allah Allah. Tamam. Gel tartışalım hadi. Ne diyorsun sen? Söyle bakayım.
Hani ne oldu diyorum gerçek bir tanedir falan filan. Ha? Koltuk pasta çıkınca aklın gitti. Demek ki kafanda kurduğun koltuk imajı gerçek değilmiş değil mi?
Ne demek oğlum o ya? Ne demek o ya? Sen, sen nasıl bir felsefecisin ya? Gerçek değilmiş neymiş? Pasta mıymış?
Evet.
Gerçek değilmiş pastaymış. Vallahi iyice saçmalıyorsun artık ya. Koltuk değil pastaymış sadece. Ya şimdi benim gerçek koltuk zannettiğim şey aslında gerçek bir pasta olan bir şeymiş.
Ama senin gerçeklikle ilgili algını alt üst etmiş oldu sonuçta.
Ya bir siktir git ya. Siktir git. Bir kavgayı kaybetmemek için amı götü dağıtıyorsun ya. Yeter ki haklı çık. İşte ben bu yüzden senden hiç kavga etmek istemiyorum, tartışmak istemiyorum.
Ne alakası var şu an ya?
Çok alakası var. Sadece beni göt etmeye çalışıyorsun. Amacın bu. Bunu amaç edinmişsin, beni göt etmeye çalışıyorsun kavganın içinde. Ondan sonra da savunduğun konudan sapıyorsun, uzaklaşıyorsun.
Evet abicim. Gerçek senin nasıl algıladığınla ilgili bir şey değil mi?
Hı? Bak mesela senin evindeki bütün eşyaları bu şekilde değiştirsek. Yani e, yastığını mesela pişmaniyeyle doldursak, silahını böyle jöleden yapsak atıyorum. Yani yatağını böyle mermerden oysak ama böyle bütün drapeleriyle, oyuklarıyla yani her şeyiyle anladın mı? Bütün bardaklarını şekerden döksek. Senin bütün gerçekliğin değişmez mi?
Çıkarım oğlum odadan.
Bütün dünya böyle olsa?
Olmaz. Olamaz. Neden? Çünkü gerçek diye bir şey var. O yüzden benim bardağım camdan, yatağım yaylı, yastığım da kuş tüyü.
Çünkü sen öyle algılıyorsun. Yani sinirlerin ve duyuların sana ne hissetmeni söylüyorsa onu yapıyorsun. Bu abi. Bak mesela abi, yarasalar görmüyor. Yani bizimkinden çok başka böyle frekanslardaki sesleri duyuyorlar ve zihinlerinde sürekli bir harita çiziyorlar. Ve bizimkinden çok farklı bir harita. Yani aslında bizimkinden çok başka bir gerçeklikte yaşıyor yarasalar.
Ben yarasa marasa bilmem oğlum. seksen milyar insan ne görüyorsa ben de onu görüyorum.
Sekiz milyar insan var abi dünyada.
Her neyse. Ben ona takılmıyorum. Ben yarın bir gün o yarasaların gördüğü şeyi görürsem beni direkt akıl hastanesine kapatın. O zaman ne yapalım? Ne yapalım? Herkes kendi gerçeğini yaşasın. Millet deli gibi dolaşsın amına koyayım ortalıkta.
Abi şu an bir fikir üstüne konuşuyoruz. Yani bildiğin her şeye farklı bir yerden bakabilirsin diyorum.
Ben başka bir yerden bakmak istemiyorum ya. Sen beni niye zorluyorsun ya? Neden zorladın beni şimdi? Niye zorluyorsun? Ben düz bir adam olmak istiyorum. Bu da benim gerçeğim. Rahat bırak beni ya.